Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG kasma sorununu ortadan kaldıracağız. Bugün bir RAM uygulaması var. Her 30 dakikada RAM'inizi yeniliyor. Şimdi gösterelim. Açıklamada vereceğim linke tıklıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Girdikten sonra solda settings var. Ona tıklıyoruz. Ayarları benim yaptığım gibi yapın. Görüyorsunuz şu an. Benim yaptığım gibi yapın ayarları. Sonra boost deyin. Tamam, bundan bekleyebilirsiniz. Ondan sonra config'e gelelim. Açıklamada vereceğim bunda. Giriyoruz. User custom ini var aşağıda. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra üstteki düzenle butonuna basıyoruz. Sonra en baştan alıp eksiksiz alıyoruz en baştan. Alıyorsunuz en baştan. Hepsini alacaksınız beyler. 34'ün sonuna kadar alıyorsunuz ve kopyala diyorsunuz. Üstte ortada kopyala butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra geriye basıyoruz. Şimdi Android diyorsunuz. Data, Tencent, buradan Files'a geçiyoruz. UE4 Game, Shadow, Shadow Save diyoruz. Config diyoruz. Android diyoruz. Aşağı indiğimizde User Custom ini'yi göreceksiniz. Onun içine giriyorsunuz. Şimdi düzenleye basıyorsunuz. En baştan eksiksiz alıyorsunuz beyler. Eksiksiz en baştan 32'nin sonuna kadar, size daha fazla olabilir. Backup device profile kadar. 32'nin sonuna kadar değil. Yapamayanlar bana Instagram'dan ulaşsın. Yapıştırdıktan sonra kaydediyoruz. Şimdi geri çıkıyoruz. Şimdi bunu nasıl hızlıca kurabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi Android yazan yere basılı kalacaksınız. Ve diğer var sağ altta. Buradan üstte favorilere ekle var. Favorilere ekle diyorsunuz. Buraya config yazacağız. Hızlıca. Ondan sonra göstereceğim zaten. Tamam, şimdi geriye çıkıyorsunuz.
Şimdi giriyorsunuz. Burada custom'ını mesela şimdi hızlıca nasıl yapılır onu gösteriyorum. Şimdi hepsini seçiyoruz. Seçiyoruz. Seçtik mesela. Bir dakika seçelim. Seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Geriye çıkıyor. Geriye tıklıyoruz. Sol üstte 3 çizgi var, görüyorsunuz. 3 çizgiye tıklıyoruz. Favorilerin aşağında hızlı config var. Oraya tıklıyoruz. Oraya tıklayınca direkt burası açılıyor zaten. Buradan hızlıca kurabilirsiniz. Görüyorsunuz, hızlıca kuruluyor. Şimdi Active Save'a kurmaya geçelim. Active Save'ı nasıl kuracağız? Active Save'ın üzerine basılı kalıyorsunuz. Sağ tık kopyala tıkladıktan sonra geriye çıkıyoruz. Android Data, Tencent Files, V4 Game, Shadow, Shadow, Save it. Buradan da Save Games'e tıklıyoruz. Save Games ve sol alttaki yapıştır butonuna bastıktan sonra üzerine yazıyoruz. Peki şimdi bunu nasıl hızlıca yapacağız? Tekrar üzerine basıyoruz. Favorilere ekle diyoruz. Buraya da aktif yazacağız. Tamam diyoruz. Mesela şimdi örnek göstereyim. Atex'e giriyoruz. Direkt aktive var orada. 3 çizgiye basınca. Evet beyler, aktive de öyle kuracaksınız. Şimdilik gameplay'i izleyin. Hoşçakalın, bay bay.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the black night.